Arkadaşlar kolay gelsin. L G S Din Kültürü branşında Aydın Yayınları'nın beşinci kurumsal denemesinin Din Kültürü branşının çözümünü yapalım. Hemen hızlı hızlı bir şekilde gidelim. Bu ayetler evrendeki yasalardan hangisine ilişkili? Biz ne demiştik? Evrensel yasalar Yüce Allah'ın bu evrenin sistemli ve düzenli bir şekilde devam edebilmesi için koymuş olduğu yasaları ifade eder. Fiziksel yasalar, toplumsal yasalar ve biyolojik yasalar olmak üzere üç tane olduğunu ifade ettik. Bazen kafanızı karıştırmak amacıyla kimyasal yasalar, hukuksal yasalar gibi bir takım yasalar koyuyorlar. Bilin ki bunlar M E B müfredatında yok ve kafanızı karıştırmak için koyuluyor. Şimdi ayetleri okuduğumuzda adaletin titizlikte, titizlikle ayakta tutulması. Öyle bir fitneden, öyle bir imtihandan sakının ki sadece zulmedenlere kalmaz. Bu e, durumun umuma sirayet etmesi. Burada arkadaşlar dikkatimizi çeken toplumsal yasa. Fiziksel yasa neydi? Madde ve enerji ele alır. Biyolojik yasa canlı ve özelliklerini ele alırdı. Dolayısıyla burada cevabımızın B şıkkı olduğunu söyleyebiliriz. Gelelim ikinci soruya. Aşağıdaki ayetler hangisi bu metinde vurgulanan yasaya örnek olduğu sorulmuş. Şimdi metinde arkadaşlar hangi yasadan bahsediyor bakalım. Şimdi metni arkadaşlar deney ve gözlem araştırmalar neticesinde elde edilir. Bu fiziksel yasalar için de geçerli, biyolojik yasalar için de geçerli. Buradan çıkaramayız. Bakın şu örneğin itibar, örneğinden itibaren başlayan durum bize fiziksel yasaları veriyor. Bir cismin kütlesi, e, çekme, itme kuvveti, bunlar arkadaşlar hep fiziksel yasalar. Dolayısıyla bizim arayacağımız konu fiziksel yasa. A şıkkında arkadaşlar şüphesiz göklerin yerin yaratılışında, geceyle gündüzün ard arda gelişinde, işte denizlerde gemilerin gitmesi, gökten bir e, yağmurun yağması. Arkadaşlar burada fiziksel yasalar ağır basıyor. A şıkkı diyebiliriz. B şıkkında ölümün insanoğluna gelmesi, e, nerede olursa olun ölüm size ulaşır derken burada bir canlısal özellik var. Burada biyolojik yasa var. Göklerdeki her şey, yerdeki her şey Allah'ın sizden önceki önce kendine kitap verilenler de derken şunu unutmayın arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kıssalar ya da önceki e, toplulukların hayat hikayeleri, bunlar hep toplumsal yasalara girer. C şıkkında da toplumsal yasa vardır diyebiliriz. E şıkkında karada ve denizde olanı bilir, onun ilmi olmadan yere bir yaprak düşmez. Yerin karanlıklarında hiçbir tane, hiçbir yaş, hiçbir kuru, bunlar da arkadaşlar e, biyolojik yasaya girer. Dolayısıyla cevabımız A şıkkıdır diyebiliriz.
Evet, soru kalıpları bayağı uzun koyulmuş arkadaşlar. Dolayısıyla ekrana sığdırmak da zor oluyor. Şöyle biraz daha küçültelim. Evet. Şimdi bize üçüncü soruda ne diyor? Bu hadislerden hangisi İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya vermiş olduğu önemle ilgili değildir? İkinci ünitenin konularından arkadaşlar. Yüzümü hak dine ve yeri yaratana çevirdim. Ben müşriklerden değilim. Şüphesiz ki benim namazım, ibadetim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Cevabımız aslında çıktı ya. Bir numaralı ayette arkadaşlar herhangi bir yardımlaşma, dayanışmadan bahsetmiyor. Bilakis bu bir numaralı ayette riyadan sakınılması gerekliliğinden bahsediyor. Malumunuz ikinci ünitenin sonunda Maun suresi var. Bu Maun suresinde de bizim bilmemiz gereken önemli kavramlardan bir tanesi de riya. Ne demek riya? Bir kimsenin herhangi bir ibadeti Allah rızası için değil de gösteriş için yapmasıdır. Yani riya eşittir arkadaşlar. Ne diyebiliriz? Gösteriş diyebiliriz. Soru kolay geldi. Hemen yaptık. Şimdi dördüncü soruya bakalım arkadaşlar. Dördüncü soruda ne diyor? Bu ayette İslam'ın korunmasına önem verdiği temel haklardan hangisine değinilmemiştir? Üçüncü ünitenin temel konusu İslam dininin korunmasını hedeflediği beş temel ilke. Canın, aklın, malın, neslin ve dinin korunması. Kur'an-ı Kerim'deki ya da hadislerdeki bir takım emirler ve yasaklar bu beş ilkenin korunmasıyla çok yakından ilgilidir. Şimdi ey peygamber, inanmış kadınlar Allah'a hiçbir şey ortak koşmamak. Bakın burada arkadaşlar dinin korunması var. Hırsızlık yapmamak, burada malın korunması var. Zina etmemek, gayri meşru ilişkide bulunmamak, neslin korunması var. Çocukları öldürmemek, canın korunması var. Dolayısıyla arkadaşlar aklın korunması geçmiyor. Peki aklın korunması ile ilgili M E B müfredatında ne vardı? Alkol ve uyuşturucunun yasaklanması aklın korunması ile ilgili bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Beşinci soruyu arkadaşlar siz durdurup bence bir çözün. Ee, çok fazla vakit kaybetmeyelim. Hani gerçekten buradaki sorular bayağı bir şeymiş. Uzun paragraflıymış. Zaman kaybetmeyelim. Gelelim altıncı soruya. Şimdi buna göre Ayşe hangi sorulara doğru cevap vermiş? Ee, bir takım ne demiş şimdi? Zeynep öğretmen din kültürü ve ahlak bilgisi dersi öğrenciler doğru yanlış etkinliği uygulamış. Ayşe de şöyle cevap vermiş. Şimdi bakalım arkadaşlar ne olması gerekiyor? Müslüman yakın çevresinden sorumludur. Doğru mu? Doğru olacak. Bu ne yapmış? Yanlış yapmış. Dolayısıyla biz buna yanlış yaptı diyelim. Toprak ürünlerinden alınan zekata nisap denir. Yanlış arkadaşlar. Doğru diyerek yanlış yapmış. Buna da yanlış. Toprak ürünlerine alınan zekata öşür denir. Peki nisap ne demekti? Bir kimsenin Kurbandır, zekattır, fitredir, haçtır. Böyle bir takım ibadetlerden sorumlu olabilmesi için ulaşması gerekli olan ekonomik zenginlik seviyesine nisap miktarı denir. seksen beş gram altın ya da buna eşdeğer para birimi. Fıtır sadakası olarak verilecek sadakanın miktarı veren kişinin bir günlük miktarıdır. Doğru. Buna da doğru mu demiş? Evet, doğru diyerek doğru yapmış. İslam yardımlaşmayı sadece zekat ibadetiyle sınırlandırmaz. Doğru mu? Doğru bir ifade. Bu yanlış demiş arkadaşlar. Dolayısıyla yanlış yapmış. İnfak. İnfak ne demekti arkadaşlar? Kelime anlamı harcamak demek. Terim anlamı bir Müslümanın sahip olmuş olduğu maldan Allah rızası için yapmış olduğu harcama ve infak arkadaşlar sadece maddi alanla sınırlıdır. Sadaka manevi var, maddi olanı da var. İnfak Müslümanın Allah rızasını kazanmak için sahip olmuş olduğu mallardan Allah'ın emrettiği yerlere harcama yapmasıdır arkadaşlar. Doğru mu? Doğru bir ifade. Bu da doğru diyerek doğru yapmış. Dolayısıyla üç ve dört pardon beş olması lazım. Var mı şıklarda var. Cevabımız Bursa. Şimdi yedinci soruda arkadaşlar bayağı uzun bir soru ama hadi bunu da çözelim. Şimdi buna göre aşağıdaki ayetten hangisi bu yasalara örnek verilemez? Allah evrenin düzeni, işleyişin bir takım yasalara bağlamış. Tamam. Evrendeki her şey Allah'ın koyduğu biyolojik, fiziksel ve toplumsal yasaya göre hareket eder. Tamam. Şimdi bakalım, demek ki üç yasadan biriyle ilişkilendirilemez. Allah her canlıyı sudan yarattı. Burada direkt biyolojik yasa var deriz. A'yı eledik. Bir de öyle bir fitneden sakının ki daha ilk soru çözerken bunu toplumsal yasa olduğunu söyledik. Bunu da ele. Rablerine karşı gelmekten sakınanlar için Allah'ın bir ikramı. Burada fiziksel, biyolojik ve toplumsal bir yasadan bahsetmiyor. C diyebiliriz. Peki D'de ne var? Allah geceyi gündüzün içine sokar, gündüz de gecenin içine sokar. Burada da fiziksel yasa var diyebiliriz. Geçelim. Şimdi arkadaşlar şu Maun suresini unutmayın. Burada gerçekten sorular gelebilir. Bunun anlamını da iyi bir şekilde biliyor olmamız gerek. Bu ayetten çıkarılacak mesaj aşağıdakilerden hangisidir? İbadetin her birinin kendine özgü şartı vardır. Hayır, A şıkkını çıkaramıyoruz. Maun suresinde din gününün inkar edilmemesi, yetime, fakire, fukaraya, ihtiyaç sahiplerine yardım edilmesi, yardıma engel olunmaması, olunulmaması, bir ibadeti gerçekleştirirken şunun bunun takdiri değil sadece Allah'ın takdirinin, Allah'ın rızasının hedeflenmesi olduğunu unutmayalım. İbadetlerin bireysel toplumsal sorumlulukları vardır. Allah'a inanmayan insan yaptıkları iyilikler boşa gider. Her Müslüman namazda okuduğu sure yok. Şimdi arkadaşlar burada cevabımız B şıkkı olduğunu kendisi gösteriyor. Niye? Şimdi burada yetimi itip kalkmak, yoksulu yedirmek ya da namaz kılarken de gösteriş yapmak. Bunlar arkadaşlar hem toplumsal hem de bireysel bir takım sorumluluklarımız olduğunu gösteriyor. E, soru güzeldi. Geçelim. Dokuzuncu soru.
Bu ayette altı çizili bölümde ne kastedilmiş? Kalpleri İslam'a ısındırılacak olanlar. Arkadaşlar Tevbe suresinin altmışıncı ayetinde Yüce Allah zekatın verileceği sekiz gruptan bahseder. Bu sekiz gruptan birisi de kalpleri İslam'a ısındırılacak kimselerdir. Biz bunu arkadaşlar müellefeyi kulüp şeklinde de tanımlıyoruz. Kulüp kalpler demek, müellefe ısındırmak. Bu insanlar İslam dinini henüz kabul etmemiş, İslam'ı kabul etmeye yatkın insanlardır ve İslam dininin yardımlaşmaya, paylaşmaya, birlikteliğe, beraberliğe vermiş olduğu değeri gösterebilmek amacıyla onların İslam dinindeki bu ulvi ve yüce davranışları hissedebilmeleri amacıyla bu tarz insanlarda zekat verilir ve kalpleri İslam'a ısındırılarak İslam'a kazandırılır. Bu anlam hangisinde var? A şıkkı değil mi? A şıkkını evet alabiliriz. Gelelim arkadaşlar onuncu soruya. Bunu da yapıp denememizi çözelim ama tabii ki ne olur kanalımızı takip ediniz. Abone olmayı unutmayınız. E, yorum kısmına da görüşlerinizi yazınız ve beğenmeyi de unutmayınız. Bu ayette Hazreti Musa ile ilgili vurgulanan aşağıdaki hangisidir? Şimdi iki topluluk birbirini görünce Musa'nın arkadaşları eyvah yakalandık dediler. Musa aleyhisselam da hayır, Rabbim şüphesiz benimledir ve elbette bana yol gösterecektir dedi. Bunun üzerine Musa aleyhisselama asan ile denize vur. Malum Kızıldeniz'e vur diye vahyettik. Ve arkadaşlar deniz de hemen yarıldı. Her parçası koca bir dağ gibiydi. Ötekileri de oraya yaklaştırdık. Musa'yı ve beraberindekileri hepsini kurtardık. Bu ötekiler de Firavun ve ordusu. Sonra ötekileri de yani Firavun ve ordusunu suda boğduk. Bunda şüphesiz bir ibret vardır. Gerçekten Hazreti Musa'nın kıssasını okuduğumuzda ee, yani fiziksel yasalar, biyolojik yasalar, toplumsal yasalar, peygambere itaat, Allah'ın evrene müdahale edişi, Allah'ın e, sevdiği kullarla birlikte olması, tevekkül inancı, bunları çok görüyoruz arkadaşlar. Burada görebildiğimiz kadarıyla Hazreti Musa ile ilgili olan tevekkül sahibi olmasıdır. Neden? Çünkü Allah benimle birliktedir, bana yol gösterir derken arkadaşlar e, onun Allah'a karşı güvenini, ona razı oluşunu, işini ona havale etmesini tabii ki de görüyoruz. Yani bunun da cevabı C şıkkı olsa gerek. Arkadaşlar aynı zamanda L G S öğrencilerimiz için Nartes Yayın Evi'nden çıkarmış olduğumuz L G S Din Kültürü birinci dönem yirmili deneme kitabımızı çözmeyi de ihmal etmeyiniz. Allah'a emanet, iyi çalışmalar diliyorum.